Merhabalar, Sanko Üniversitesi Tıp Fakültesi Biyoistatistik Ana Bilim Dalı'ndan Doçent Doktor Pınar Günel hocamızla birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum, hoş buldum.
Üç soruda Tıp Fakültesi eğitim müfredatı ve sosyal imkanlardan bahsedeceğiz. Öncelikle birazcık eğitim müfredatından bahseder misiniz? Ne gibi bir ayrıcalıkları vardır?
Tabii ki. Fakültemiz eğitim müfredatı e, temel tıp ve klinik tıp bilimlerinin bir araya gelmesiyle oluşan bütünleşik, entegre bir sistemi içeriyor. E, ve e, öğrenciler e, bu sayede e, ve yanı başımızda bulunan köklü hastanemizin varlığıyla da eğitimlerinin daha ilk yıllarında klinikle iç içe olma imkanı buluyorlar. Ee, aynı zamanda yine bu müfredat sayesinde yine öğrencilerimiz kanıta dayalı tıp ve insancıl hekimlik zemininde edindikleri bilgileri e, klinikteki uygulamalar ve e, deneyimleriyle birleştirerek e, mesleki gelişmelerine e, katkı sağlamış oluyorlar. Aynı zamanda e, öğrencilerimiz akademik kadromuz açısından da oldukça şanslı. E, çünkü her biri alanında uzman ve e, tıp eğitiminin önemini benimsemiş hocalarımız.
Hı hı.
Şu an fakültemiz bir akreditasyon süreci içerisinde. E, bu da aslında belli bir düzeyde kurulmuş ve gelişmiş olan eğitim müfredatı ve programımızın daha da gelişmesine önemli bir fırsat sağlıyor aslında.
Peki ikinci soruyla üçüncü sorumuz bağlantılı olduğu için tek soruda sormak istiyorum. Ee, öğrencilere sunulan sosyal imkanlar nelerdir ve bu imkanların öğrencilere kazanımları, yansımaları nasıl oluyor?
Ee, önce kütüphanemizden bahsedeyim. Öğrencilerimizin yedi gün yirmi dört saat kullanabildikleri, e, hem elektronik hem basılı, e, kaynaklar yönünden zengin, donanımlı bir kütüphanemiz bulunuyor. Aynı zamanda, e, öğrencilerimiz eğitimlerinin yanı sıra, e, sportif, sanatsal, kültürel, bilimsel faaliyetleri yürütebildikleri öğrenci kulüplerine de üye olabiliyorlar. Ve, e, bu sayede kendilerini sosyal anlamda da geliştirme imkanı buluyorlar. Gerek bu öğrenci kulüpleri aracılığıyla olsun, gerek, e, müfredatımızda yer alan branş dışı seçmeli dersler aracılığıyla, gerek bilimsel proje dersleri aracılığıyla yer aldıkları, e, projelerde ya da, e, sosyal sorumluluk projelerinde diyebilirim aslında. E, bu o, açıdan da kendilerini geliştirme imkanı buluyorlar. Yani sosyal sorumluluk duyguları yüksek, e, bireyler olmalarına katkı sağlamış oluyor bu durum. İki açıdan hem kişisel açıdan donanımlı yetişmiş bireyler olarak fakültemizden mezun oluyorlar.
Teşekkür ediyorum hocam vermiş olduğunuz bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum.